Arkadaşlar merhaba. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Son star hediyemde kaldım. Onu şimdi sizle beraber açacağız. Hıçkırık tuttu beni de arkadaşlar ya. Çok konuşmayacağım.
Let me see your war face.
Tabii canım çok olduğu için işlemiyor.
Time to rally the troops.
Ve bitti. Bakalım. Ya abi. Arkadaşlar durun. Benim başka hesaplarım var.
Let's do this.
Bunlara geçelim. Dükkanda neler var? Aynı. Hangi karakterle oynasam? Crow'la oynayalım bakalım. Benim başka telefonlarda da hesabım var. Ya başka telefonlarda sayarsak başka telefonlarda da 3 hesap var. Öldüm be. Ben niye kendimi Hank gibi sanıp daldım? Benim canım az. Bay bay. Ben maçı bitirmiyorum.
Neden bitirmeyeceğim? Çünkü yıldız oyuncu ben olmak istiyorum. Eğer yıldız oyuncu olursam daha güzel, daha güzel şeyler çıkabilir. Bilmiyorum, oldum mu ki? Olmamışımdır ya. Bak işte. Süper Ender. Niye Süper Ender çıkıyorsun dostum? Niye? Evet arkadaşlar. Şurayı bekleyin. Oha! 2, 4, 5. Bu nasıl görevler? Ya konuşamıyorum. <coughs> Savaş kazan. Hasar ver. Ben Jackie ile oynayacağım. Ya hıçkırık. Hıçkırıyor. Jackie. Yükseltelim. Böyle kaç seviye? 6 seviye yaptık. Tek hesaplaşmaya girelim bakalım. Dövüşelim. Yoldan da ses geliyor bayağı. Botlarla oynayan. Abi hıçkırık bir geçmedi. Lan şuradan beleş Byron geliyor. Hiç zehirlemesi. Ya oğlum niye kaçıyorsun? Hemen bir keselim. Yük toplama yükü de var. Yani yük toplama görevi de var. Ya bunu yapma ya. <coughs> Buraya. Kanka hayır. Buraya gel. Buraya gel. Abi nereye gitti şimdi kim bilir. Tamam şunu öldürürüm daha iyi. Hem senin canın da olmuş olur. O yükü ben alacağım.
Ben bu adamın canını azaltıp azaltıp dolduracağım. Hasar görevi kasıyorum işte oğlum. Bunu iki defa daha yapacağım. Kankam sen canını doldur. Tamam, bir kere daha yapıp öldüreceğim. Yani şu an yapıp öldüreceğim işte. Hadi neyse bekle. Dur dur dur. Kaç brom. Bana değme. Tamam, beni görürsen vurursun. Tamam gel şimdi hop. Öldü ya. Oha! Hayvan kadar tamamlanmış. Abi fena tamamlanmış ha. 110 bin olmuş. Hayır ne 110 bin? 80 bin olmuş. Bilmiyorum kaç oldu tam. Ben biraz yük toplayalım. Hemen geber. Seni de aldım. Kaçma döverim. Abim öldürdüler. Ya. Gebertirim. Bitti işiniz. Bitti işiniz. Hemen bitireyim görevleri de. Şu Rosa'yı alalım. Aha. Kanka yapma bunu işte. Bunu bana yapma. Ne kadar geldi? Hay maşallah. Kanka ben niye botları ölüyorum? Neden ölüyorum? Çünkü adamlar içime giriyor. <gasps> Oyun teşekkür ederim. Şansıma bakar mısınız?
Ya bak. En gıcık kap. Dokunma ona. Dokunma ona. Seni ekstra gebertirim. Yes, en azından yük aldım. Çalıyor da az kalsın. El Primo is here. Buraya gel. Oo, is here, seni boş verdim şu anda. Ciddiyim, seni boş verdim. Ortada bayağı yük var çünkü. Neyse. Hemen bir taşla iki kuş vurayım. Hemen bir taşla iki kuş vurdum. Orada birim var. Buraya gel. Buraya gelin ikiniz de. Bam bam. Bak şu hesaplaşma yazısına bakın. Minicik. <clears throat> Oha. Ya oğlum 8 maç kazan var ya. Hayır. Bir görev tamamlandı. Bir görev tamamlanmış. Ama birazdan bütün görevler tamamlanacak neredeyse. Bir iki görev hariç. <gasps> Abi ortada bayağı fazla yük var. Arkadaşlar bir de Larry Lawrie'nin duruş şekli değişmiş. Yani nasıl desem, efekt değişmiş işte. Tek kendisi Larry gözüküyor. Lawrie yok. Lawrie'yi götürmüşler. Yük görevi yok artık aslında da. Dur dur, yük görevi yok zaten. Ben şunu geberteyim. Yürüsene oğlum. Şöyle yapsam değer mi? Şöyle. Değil. Vallahi değil. <clears throat> Neredesin? Ya gel buraya. Atarsan döverim. Bak bak, akıllı işte. Duvara yakın durdum. Arkamı duvara yasladım. Geliyorum. Senin için geliyorum. Oğlum Jackie'nin yürüyüşüne şuna bak. Bu benim tek atacağım neredeyse. Dur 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 dur. Gel buraya. Gazı öldüreceğim. Bunu yapmaya çalışmıştım. Aha. Oha. Oha gizemli. Gizemli bismillah. O 8 bitin kostümü. Ne? 8 bit yokmuş bu hesapta o. Yes.
Bu hesapta lan konuşamadım. Bu hesapta 8 bit yokmuş. Garip. Garip. Üzüldüm dostum. Neyse artık 8 bit var. Bu hesapta kaç tane? 3 tane süper ender yok daha bu hesapta. Niye efsaneviye dönmedin? <gasps> Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı. Pepe bana söyleyemedim. Unuttum şarkıyı. Şarkıyı unuttum. İnanılmaz. Hemen dördüncü olup öleceğim çünkü önemi yok. Şu an hep kazanma. Ama. Aa. Gelin buraya. Herkesi öldüreceğim. Ya, İnternet. Don don don. Ben bulduğum herkesi öldürmem lazım. Buraya gel. Daha hızlı gel. Şimdi bir kişi daha öldü. Ben hemen gideyim şöyle gaza. Ben gaza gidene kadar ölür zaten bir kişi. Ben gazda ölmeye başlayayım. Ben ölene kadar bir kişi ölür. Lan. Hadi bir kişi ölsün. Bak ölüyorum ben. Ya heh, öldü. İkinci oldum ama üçüncü oldum beleş. Oğlum çok fazla geliyor bu hesabın şeyi kaç tane? 5150 mi? Ne ara kasıldı o kadar? Evet bu maçı yaptığımda 2000, 2500, 3000 tane, yani 3000 değildir de 1500 falan şey gelecek. XP diyorum. Minecraft'a gitti oyun. Buraya gel. Kaçma. Korkma. Gel buraya. Kaçma. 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 Gel buraya. Oğlum öldürür bu beni. Ay ölüyordum. Bu ikisini aynı anda vurmak imkansız değil mi? What? Ezan başladı ya. Saat zaten 8 kaç. Gel öldür beni. What? Neyse gelmişken birinci oldum. Saat 8 çeyrek geçiyor. Beleş birinci oldum. <clears throat> Bakalım. Evet 1500 galiba. 1500 tane. He 2000 mi? Şu görevi de yapmaya gerek var mı? Nerede? Görevler nerede? Görev kısmı nerede? Ay kim açmış ya? Yapıverim. Ama Jackie ile oynamayacağım. Kit'le oynayacağım ben. Kit aldı bak. Bunun kupası yüksek. Yüksek kupalı oynuyorum sonunda. Video ne kadar olmuş? Oha! Video 15 dakika mı oldu? Ne ara?
Kankam yine mi bot? Hah iyi bari bu defa bot değildir. Abi ne ara bu arada 15 dakika oldu ya.
Sorry. Oh, did I smell tuna?
Geliyorum. Tamam tamam tamam. Geber. Böyle öldürebiliyorum. Geberdin.
Of course, I'm awesome. Smartphones, stupid people.
Nasıl? Ben nasıl vuramadım? Inga, ınga.
Let's get
Ağlıyor. Ama güzel oynadım. Hemen iki maç daha kazanalım. Abi ben kazanana kadar ezan bitecek.
Sorry, got caught up. Oh, did I smell tuna?
Arkadaşlar sizi gıcık edip şeyi açayım, açmayıplık yapayım mı? Ne o? Brawl Pass'i. Açayım mı açmayayım mı Brawl Pass'i? Açmayacağım. Açmıyorum. Size inat. Geberdi. Ben o Frank'i şimdi ağzına vururum.
But I'm a cat.
Ne oldu?
Live, love, laugh, and live.
Benden korksun. Allah.
Around I
Geberdim. Kitlede birinci olmaya çalışalım yani.
Wow, I'm a cat. Try to get over it.
Hadi birinci olayım da tam 1500 kupa olayım ya. Yok artı 5 mi oluyorum oğlum ben sanki? Tamam arkadaşlar sizin için bir maç daha yaparım.
Don't start believing. Oh, did I smell tuna?
Yollardan arabalar geçiyor be.
I've waited all my 9 lives for this moment.
Vurur. Hemen. Oğlum ben hızlı vuramıyorum ya. Aha gördü. Abim ben şu an buna direkt atlarsam canı fullken beni öldürür. O yüzden canı fullken atlamayacağım.
Of course, I'm awesome.
Diyorum.
Feline frenzy.
Bana yapıyorlardı kitler.
Oh, did I smell tuna?
<clears throat> O yüzden ben de size yapıyorum. Bak burada.
Bu niye vurmadı? Mermisi yok ki. Tamam abi, ben birinciyim, rahat. Abim. Ya abi niye böyle oluyor? Artık kaç alıyorum?
Cat's out of the bag.
Ne? Şaka mı yapıyorsun?
Don't start believing.
Bot değil. Bot gibi gördüm de. Oo. Şunlardan kaynarım ben.
Oh, did I smell tuna?
Oğlum kitten kimse kaçamıyor. Şimdi ben kime gideyim? Şuna gideyim.
Have waited all my 9 lives for this moment.
Dur. Gittiğimi sansın.
Mark my claws.
Dynamike sıra sende. Sen bana mı bulaştın? Bana bulaşan da ölür.
Smell tuna?
Şöyle bir tane vurayım.
And managed to miss the mark.
Biter. Görev de bitti. Abi bana nasıl ender verebiliyorsun? Oyun. Oyunu oyuna söyleyeceğim. <laughs> Hemen son maç. Arkadaşlar bunu öylesine yapıyorum. Sizin için. 1500 kupalıyım.
Cat's out of the bag. Oh, did I smell tuna?
Nece konuşuyorsun oğlum sen? Kedi misin? Amerikan mısın? Aha. Helal. Şimdi o da bende brom. Dynamike teşekkür ederim. Bu arada Dynamike'in beyni sıfır. Abi. Abi. Bir saniye bu. Hani nesin oğlum? Bunun kafa çalışmıyor. Ya oğlum boşa gitti. Öldün. Şaka yapıyorum oğlum, nasıl ölsün? Tamam, bana bulaşan ayvayı yemiştir.
Did I smell tuna?
Allah razı olsun. Yes. İşte bu. Dördüncüyüm. Bak ben onun üstüne atladığım için bana vuramıyor. Tamam. 1500 kupada olduk. 1500. Ne o nasıl konuşma? Abi video 22 dakika olmuş. Hadi bakalım. Açalım. Yeni sıra hediyemiz. Çok bir şey çıkacağını sanmıyorum. Bir şey çıkacağını sanmıyorum doğrusu. Arkadaşlar bakın. Ben bir tane şey gördüm. Ne? Star hediyesinden. Bak sol gözüne bastım. Sağ gözüne bastım. Ağzına bastım. Şurasına başlamış. Valla şu an efsanevi gizemliye döndü aynen. Bura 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 bura. Çok döndü. Bir de benim taktiğim şu. Benim taktiğim de bu. Sağ sol. Sanki eskiden yumurta vardı ya. Öyle açıyormuş gibi açıyorum. Neymar sağa, Ronaldo sol, Messi sağ, Mbappe aşağı. Ve Larry ve Lori geliyor. Oğlum bunun efekti değişmiş. Sadece kendisi çıkıyor. Bo. Tır. Taradım. Tara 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 tara. Bunlar kim oğlum? Yürü git. İstemiyorum sizi. Evet, bir karakter daha. İki karakter çıkardık bugün. Kime? Bugün kitleyi oynadık. O yüzden kiti 10 seviye yapalım. Kit yararlandı. Evet arkadaşlar, hesabımıza geri dönelim. Hemen. Evet arkadaşlar, böyle de hesabıma geri döndüm. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.